Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Sayın Bakan, bürokratlar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlar, sabah Ulaştırma Bakanı da A K P milletvekilleri dinlerken hayretler, hayretler içinde kaldım. Jülide Hanım'la beş yılda beri aynı komisyonda görev yapıyoruz. Çanakkale Köprüsü'nü anlatırken sanki devlet yapıyormuş gibi, sanki vatandaş orada gariban yoksula geçiyormuş gibi anlattı. Değerli arkadaşlar, yap işlet devret modeli maalesef Türkiye'de yap işlet soy devleti olmuştur. Yap işlet soy. Size bir örnek vereceğim, örnek. Yani Osman Gazi, Yavuz Selim, diğer otoyolların dışında kendi bölgemde daha yeni Aydın'la Denizli arasında on sekiz yıldır beklediğimiz otoyolun ihalesi yapıldı. Biz de on sekiz yılda bekliyoruz, A K P bu yolu yapacak. Aydın vatandaşları orada denizde giderken rahat rahat gidecekler, altı lira para ödeyecekler. Niye altı lira diyorum? Niye diyorum? Çünkü İzmir'le Aydın arasında yapılan otoyol artı çift gidiş dönüş tünel var. Ben İzmir'de arabamla Aydın'a giderken altı lira ödüyorum. Ama bir ihale oldu, bir inceleme yaptım, bir baktım ki ne altı lirası, ne yedi lirası, ne sekiz lirası, tamı tamına altmış lira yapmışlar. altmış lira, yani on katı. yüz yirmi beş kilometre Aydın İzmir, yüz yirmi beş kilometre Aydın Denizli arası arkadaşlar. altmış lira. Bakıyorum o yolun maliyetine dört yüz ile dört yüz elli milyon euro maliyeti var. dört yüz ile dört yüz elli milyon euro. Yani Ulaştırma Bakanı onu ihaleye çıkarsaydı, yine açık ihale olsaydı belki de üç yüz elliye de yapılabilirdi. O zaman Aydın vatandaşı, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları oraya altmış lira değil de altı lira ödeyeceklerdi. Bu yetmiyormuş gibi otuz beş bin araba garantisini verdiniz. otuz beş bin. Bu yılda ne yapıyor biliyor musunuz arkadaşlar? doksan iki milyon euro yapıyor. doksan iki milyon euro. Bu bir yılla yetmiyor. Tam on yedi yıl bu yandaş müteahhite Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak her yıl doksan iki milyon euro para ödemek zorundayız. O yetmiyor. otuz beş bini geçtikten sonra farz edelim üç yıl sonra elli bin araba geçti değil mi orada? O on beş bin farkı yine o müteahhitin cebine giriyor. Yani devlete girmeyecek. Bu da, bu da bu sistemle resmen yap işlet soy modeli olarak önümüze getiriyor. Değerli arkadaşlar, yap işlet devret modelinde yaptığınız bütün işlerin hepsinde yanlışlık var. Neden var?
Şimdi hesapladım aşağı yukarı yap işlet devret modelinde yüz elli milyar lira seksen üç milyon, yani hazine kefil olmuş şirketlere. Bu şirketler iflas ettiği takdirde hiçbir ödeme zorluğu çekmiyorlar. Hazine ödüyor. Yani ben o ihale alan firma bir kuruş cebinde, bir kuruş cebinde para koymadan on yedi yıl içinde tam tamına bir milyar iki yüz milyon euro cebine para koyuyor. Bu ne demek Sayın Bakanım biliyor musunuz? on katrilyon demek. Siz koskoca Türkiye Cumhuriyeti olarak siz altı bin lira esnafa para dağıttınız. altı bin lira, altı bin lira. Bir adamın cebine tam on katrilyon para koyuyorsunuz. İşte sizin aranızdaki fark bu. İşte onun için Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkanı, Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu diyor ki, ben gelir gelmez Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında yap işlet devlet modellerini hepsini kamulaştıracağım diyor. Evet, bunu yapmak zorundayız. Değerli arkadaşlar, İkinci Abdülhamit demir yollarını İngilizlere verdi. Yani Avrupalı yatırımcılara verdi doksan dokuz yılında. Umumiye, Umumiye geldi, kurdular. Hazinenin gelirini elinde aldılar. O borçları ödediler. Osmanlı çöküşü oldu. Siz şimdi biz o dönemin Cumhuriyet Halk Partisi ikinci Genel Başkanı, ikinci Cumhurbaşkanı İsmet İnönü Londra'da söke söke kapitülasyonları kaldırdı, kamulaştırdı, kamulaştırdı. Şimdi sıra siz kapitülasyonları getirdiniz buraya, tekrar bu ülkeye soktunuz. Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında o yandaş müteahhitlere sesleniyorum. Hepsini kamulaştıracağız. Değerli arkadaşlar, düşünün yani bir lira koyuyor, dokuz lira kazanıyor. Bu parayı kim veriyor? Cebinizde mi ödüyorsunuz Sayın Bakanlar? Size soruyorum. Sizden önceki bakan neden görevde alındı Sayın Bakan? Soru soruyorum. Sizden önceki bakan Sayın Turan'ı neden görevde aldınız biliyor musunuz? Haksızlığa tahammül edemedi. Sarayın, sarayın talimatına uymadı.
Tamamlayalım lütfen. Açalım.
Ben neden bağırıyorum biliyor musun? Atanmayan öğretmenler için bağırıyorum. yüz kırk bin esnafın kepeneği kapalı ekmek götürmeyen esnafım için bağırıyorum. Evine ekmek götürmeyip de kendi intihar eden o baba için bağırıyorum. Gerçekten on milyon işsiz olan insanlar için bağırıyorum ben burada. Onların sesi olmak istiyorum. Elinizi vicdanınıza koyun değerli arkadaşlar.
Elinizi vicdanınıza koyun. Demin yine Jülide Hanım dedi ki biz gelmeden önce yirmi altı tane havaalanı vardı. Evet, doğru söylüyor. Geldikten sonra elli ikiye çıkardık. O da doğru. O yirmi altı tane havaalanı yani bizlere seksen üç milyon insana aitti. Ama sonra ne yaptınız biliyor musun? O yirmi altı tane havaalanları yandaşlara verdiniz. Yetmiyormuş gibi yirmi altı tane de yine yandaşlar yaptı. Bize ait olan, hazineye ait olan hiçbir havaalanı bize ait değil değerli arkadaşlar. Onun için burada bağırıyoruz. Bir an önce bu yap işlet devret modelleri ortada kaldırın.
Teşekkür, teşekkür ediyorum.
Hepinizi saygıyla selamlıyorum.